Evet arkadaşlar, bugün kısır yapıyoruz. Bunun için bir bardak ince bulgur kullanacağız. Üzerine 1,5 su bardağı sıcak su döküyorum. Hanımların vazgeçilmezi, bugün kısır yapacağız arkadaşlar. Şimdi üzerini kapatıyoruz. Kabarmasını bekliyoruz. Bulgurumuzun kabarmasını beklerken biz de diğer malzemelerini hazırlayalım. Bunun için kuru soğan doğrayacağız arkadaşlar. 4 adet kuru soğanım var. Ufak ufak oldukları için 4 adet kullanıyorum. Eğer daha büyük kullanırsanız 2 adede indirebilirsiniz. Şöyle bir bıçak ile güzelce ufak ufak doğruyorum. Evet, soğanları doğradık. Tavamın içine koyuyorum. Soğanları pişireceğiz arkadaşlar. Çiğden kullanmıyorum ben. Bir çay bardağı sıvı yağ döküyorum üzerine. Bir yemek kaşığı biber salçası ve bir büyük domatesi rendeledim. Rendelenmiş domates sosunu da üzerine döküyorum. Şimdi ocakta bu malzemeleri kavuracağım. Çok az da tuz ilave ediyorum. Daha sonra bakacağım tuzuna. Eğer az gelirse biraz daha ilave edeceğim. Evet, ocağa koyduk. Soğanlarımızı kavuruyoruz arkadaşlar. Soğanların kavurmasından sonra yeşilliklerini doğramaya geldi sıra. 3 adet yeşil soğan, nane ve marulum var benim. İsterseniz maydanoz da kullanabilirsiniz, biber kullanabilirsiniz, yeşillik kullanabilirsiniz. Bu tamamen arzuya bağlıdır. Malzemeleri çoğaltıp azaltmak. Evet, bugün kısır yapıyoruz arkadaşlar. Herkes kısır yapar ama en güzelini ustası yapar deriz. Ve size tam ölçüsüyle kısır tarifi veriyorum arkadaşlar. Evet, bulgurumuz şişti. Biz malzemeleri hazırlayana kadar bir güzel şişti. Gördüğünüz gibi bakın, hiç suyu şu anda kalmadı ve şişti. Bu su buna yeterli oldu.
Birebir ölçülüdür arkadaşlar. Dikkatli uygulayalım. Hazırlamış olduğumuz soğanları, pişirmiş olduğumuz soğanları içine döküyoruz. Şöyle yarım limon kullanacağım. Yarım limonun suyunu gördüğünüz gibi sıktım. İçine ilave ediyorum. Soğanları da döktük. Kavurmuş olduğumuz soğanları, salçalı soğanları. Onları da şöyle güzelce şimdi kaşık ile karıştırıyorum arkadaşlar. Tüm malzemesi birbirine içmesi için. Bir yemek kaşığı nar ekşisi kullanıyorum. Bir yemek kaşığı nar ekşisi yeterli olacaktır arkadaşlar. Çok fazla da koymanıza gerek yok. Evet, şöyle iyice karıştırıyoruz. Tuzuna bu arada ben baktım arkadaşlar, biraz az gibi geldi gözüme. Onun için bir miktar daha ilave ediyorum. Tabii tuzunu dengeli koymakta yarar var her zaman. Doğramış olduğumuz yeşillikleri onları da ilave ediyoruz. Şöyle güzelce karıştırıyoruz. Evet, gördüğünüz gibi kısırımız hazır oldu arkadaşlar. İşte bu kadar basit. Günlerin vazgeçilmezi kısırımızı servis tabağımıza koyduk. Tabii şimdi günlere çıkamıyoruz koronavirüsten dolayı. Ama olsun, biz de kendi kendimize yapar yeriz. Mis gibi kısırımız hazır. Daha ne olsun arkadaşlar. Umarım sizler için hazırlamış olduğum kısır tarifimi beğenmişsinizdir. Şöyle bir marul yaprağına koyarak da kısırı servis yapacağız arkadaşlar. Bakın bu şekilde koyuyoruz. Üzerine limon isterseniz tabii ki olmaz olmaz ekşisi, limonu sıkıyoruz. İçine zaten katmıştık ama birazcık da üzerine katıyorum. İşte bu şekilde tüketiyoruz. Umarım beğenmişsinizdir. Tariflerimi beğeniyorsanız beğen tuşuna, kanalıma abone olmadıysanız abone ol tuşuna basmayı unutmayın.